Bu Uber sürücüsü tesadüfen Uber'in CEO'sunu arabasına aldı ve şirketin kaderini değiştirdi. Fawzi Kamel 2011'de Uber Black sürücülerinden biri oldu. Diğer Uber emektarları gibi o da Uber Black standartlarını karşılamak için kendi parasını harcayarak lüks bir araç satın aldı. Şubat 2017'de Fawzi standart bir günde işini yapıyordu ama o gün arabasına Uber'in CEO'su Travis Kalanick bindi. Bu fırsatı değerlendiren Fawzi, sürücülerin yaşadığı zorluklardan ve düşen ücretlerin kendisine 97 bin dolar kaybettirerek iflasa sürüklediğinden bahsetti ki bu gerçekten de böyleydi. Travis'e kibar ama kararlı bir şekilde “Artık insanlar sana güvenmiyor” dedi. Ama Fawzi Travis'ten destek görmek yerine Travis ona bağırarak şunları söyledi: Biliyor musun, bazı insanlar kendi dertlerinin sorumluluğunu almak istemiyor. Bu yüzden sana iyi şanslar. Bu olaydan sonra Fawzi araç kamerasındaki videoyu internette paylaştı ve kısa sürede video viral oldu. Büyük bir tepki dalgası başladı. Sürücüler Delete Uber kampanyası başlattı ve binlerce kişi uygulamayı telefonlarından sildi. Sonuç olarak CEO Travis geri adım attı ve Fawzi'ye 200 bin dolar vererek özür diledi. Ardından şirketini yenilenmeye götürdü.